Çok değerli Yüksek İstişare Kurulu üyelerimiz, değerli odamız çalışanları, kıymetli basın mensupları. Ali Yardımcımdan okunmasını rica ediyoruz. Buyurun efendim.
Yirmi dokuz sıfır bir iki bin Mahmut Özgener Yönetim Kurulu Başkanı. Madde on üç. iki bin yirmi beş yılında uygulanacak.
Ahmet Gökhan Baykal geldi. Ahmet Gökhan Baykal burada mı efendim? Ahmet Bey burada mı? Değerli meclis üyeleri, yangında canlarımızı kaybettik. Hemen ardından Konya'da yaşanan bina çökmesi en etkili şekilde alınmasının önemini bu kürsüden bir kez daha, bir kez daha duyurmak istiyorum.
Başta Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Eyüp Cemal Elmasoğlu ve Yönetim Kurulu Sayın... Ne yazık ki giden canlar geri gelmeyecek ama yangın ve diğer konularda yasal düzenlemelerin netlikle yapılması da bundan sonra kay- kayıpları önleyecektir diye düşünüyorum. Bu konuda muhakkak ki ilgili komitelerimizle, bir takım komite üyelerimizle, meclis üyelerimizle hemen sonrasında yaptığımız toplantılar sonucunda oluşturduğumuz fikirler var. Oluşturmaya devam ettiğimiz düzenlemelerle ilgili fikirler var. Siz değerli meclis üyelerimizin de yapılacak düzenlenmeler, yapılması gereken düzenlemeler konusundaki düşüncelerinizle bizlerle paylaşmanız bizleri mutlu edecektir ve bizim de hedefimiz de bunların da ilgili kurumlarla gerek hükümet nezdinde gerekse yerelde büyükşehir belediyeleri nezdinde de payla, hızla paylaşmamız gereklidir. Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk yedinci Başkanı Donald Trump'ın göreve başlamasıyla birlikte yeni dönemde gümrük vergilerinin yükselmesi enflasyonist riskleri doğurabileceği gerçeğini önümüze koyuyor. Korumacı politikaların dünya genelinde enflasyonun düşme hızını azaltabileceğini ve büyük merkez bankalarının özellikle Fed'in faiz indirimlerinde düşük yani az sayıda kalma ihtimalini de gözlemliyoruz. Fed'in bu gelişmeler doğrultusunda yıllık faiz beklentisinin ise elli puandan yirmi beşe indiğini, iki bin yirmi beş genelinde sadece bir faiz, bir kez faiz indirimi yapılmasında beklendiği dile getiriliyor. Bu yaklaşım global para akış hızını ve beraberinde de ülkemiz ekonomisini de etkileyecek bir durum oluşturuyor. iki bin otuz yılına kadar mevcut iş gücü piyasasındaki doksan iki milyon kişinin işini kaybedeceği, farklı niteliklere sahip yüz yetmiş milyon kişilik iş gücü talebi oluşacağı bu tarihe kadar tahmin edilmekte. Bu durumun eğitim ve öğretiminde de değişiklikler yaratması da kaçınılmaz bir gerçek.
Ülkemizdeki ekonomik konjonktür itibariyle daha akıllı ve etkin politikaları izlememiz gerekir diye düşünüyorum. Bunu yaparken de yapay zeka, iklim krizi, dijital dönüşüm gibi önümüzdeki on beş yıl, yirmi yıl boyunca gündemimizde olacak konuları göz önüne alarak büyüme stratejilerimizi geliştirmemiz gerekmekte. Şu an enflasyonu düşürmek için ekonomideki en önemli öncelikli konunun hizmet sektörü fiyatlarının da yüzde otuz bandının altına düşmesi olduğunu düşünüyoruz. Bu aşamadan sonra fiyat artışlarının hem kamuda hem özel sektörde yüzde otuz ile sınırlandırılması da halkımızın alım gücünü koruyacaktır diye inanıyoruz. Fiyat belirleme alışkanlığının uzun bir sürede bozulmuş olduğu ve mutlaka düzeltilmesi gerektiğini analiz ediyoruz. Bu durumun kamuoyundaki fahiş fiyat algısını arttırdığında Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımıza arz ettiğim konular arasında yer aldığında ifade etmek istiyorum. Tabii ki bu konuyu arz ederken Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımıza işini düzgün yapan iş insanların da bu gruptan muhakkak çok dikkatli bir şekilde ayrılması gerektiğini de vurguladım. Merkez Bankası'nın Mart ayındaki bir sonraki toplantısına kadar veriye bağlı olarak hareket edeceğini tahmin ediliyor. Bu bağlamda bizlerin beklentisinin politika faizinin Haziran ayında yüzde otuz sekiz, yıl sonunda da yüzde ona ineceğini de sizlerle paylaşmak isterim. Enflasyonun Aralık iki bin yirmi dört ayındaki yavaşlamadan sonra Ocak'ta e, gelen fiyat ayarlamaları nedeniyle bir miktar artacağını, yani Ocak ayı enflasyonun yüksek çıkacağını, fakat sonrasında tekrar düşüş trendine geçeceğini öngördüğümüzde paylaşmak isterim. iki bin yirmi dört yılının dördüncü çeyreğinde sanayi, hizmetler ve inşaat gibi tüm ana sektörler toparlanma belirtileri gösterdi. Fakat sanayinin alt kollarında büyüme dengesiz bir seyir izlemekte. En son verilere göre de kimya, ana metal, metal eşya ve gıdada dipten dönüş sinyalleri olabileceğini düşünüyoruz. Hesapları inceleme ve satın alma komisyonu üyelerimize, yönetim kurulumuza ve tabii ki tüm çalışan arkadaşlarımıza.